Come to me. Come to me. A guardian angel. A spirit of comfort. Spirit of any celestial sphere.
Selam millet, nasılsınız? Umarım her şey yolundadır. Ben yaklaşık son 2 yıldır korku türüne epey merak salmış durumdayım. Korku hikayelerini deneyim etmek için çeşitli filmler ve diziler izledim. Bu yıla gelene kadar da korku duygusu seyirciye nasıl geçirilir, nasıl doğru yapılır az çok şey öğrendim ve hala daha öğrenmeye devam ediyorum. Son yıllarda da anlatım dilini ve görsel tarzını en çok sevdiğim yönetmen de Robert Eggers oldu. İlk filmi olan The Witch'ten beri kendisinin her işini takip ediyorum. Çünkü Robert Eggers'ın alışılagelmişin dışında kendine has ve bir o kadar da seyirciyi perdeye kilitleyen bir anlatım tarzı var. Her bir film kendi içlerinde oldukça atmosferik ve birbirlerine benzemeyen hikayelerden oluşuyor. Filmlerinde seyirciyi ucuz jumpscare'larla korkutmuyor. Aksine sinemanın her araç gerecinden yararlanıyor. Filmlerinde kullandığı ses tasarımı, müzikler, renk paletleri ve en güzeli de sinematografileri. Filmlerinde yer yer geriliyoruz evet. Ama gözümüzü asla izlediğimiz sahneden ayıramıyoruz. Bunun sebebi ise korku türünü oldukça estetik bir şekilde ele alması. Özellikle The Lighthouse'dan sonra görsel anlatımda yeni bir çağ başlattı diyebiliriz. Filmlerindeki her bir sahneyi özenle tasarlıyor ve böylelikle neredeyse filmin her dakikası bir tablo niteliği taşıyor. Anlattığı hikayeler genellikle folklorik temalar taşır. Tarihsel anlatıları kendi stiliyle harmanlayarak özgün işler yapar. Bu yüzden de sinema tarihinin kült olmuş bir başyapıtı olan The Seventh Seal filminin ona her projesinde esin kaynağı olduğunu düşünüyorum. The Northman filmi Shakespeare'in Hamlet isimli oyunun uyarlaması. Ki daha önce bu oyunu uyarlayan filmleri de izledik. Kendisini Hamlet'i İskandinav mitiyle birleştirerek özel bir iş yapmıştı. Şimdi ise sinema tarihinin ilklerinden sayılabilecek bir korku filminin yeniden yapımıyla karşımızda. Nosferatu. Uzun bir bekleyişin ardından filmi sonunda izledim. Şimdi nasıl bulduğumdan size biraz bahsedeyim. Öncelikle hikayenin orijinaline oldukça sadık kaldığını söyleyebilirim. Hikaye tıpkı ilk film gibi kurgusal bir Alman kasabası olan Wisborg'da geçiyor. Thomas Hutter'ın işvereni emlakçı Herr Nock tarafından Hutter'ınkinin karşısında bir ev satın almayı planlayan yeni bir müşterisi Kont Orlok'u ziyaret etmek üzere Transilvanya'ya gönderilmesiyle başlıyor.
Fakat Kont Orlok herhangi biri değil. O gündüzleri uykudayken geceleri uyanan ve insanlara musallat olan korkunç bir vampir. Üstelik olayların başlamasına sebebiyet veren ve filmin ana karakteri ve Hutter'ın eşi olan Alan'a hastalıklı derecede saplantılı bir vampir. Bu saplantısının sebebi ise Alan'ın genç yaşta yalnızlığına çare bulmak için ettiği bir dua. Annesini çocuk yaşta kaybetmiş, babası tarafındansa istismara uğrayan bir kadın. Yardım istermişçesine dua ettiği gece yıllardır uykuda olan bir vampir olan Kont Orlok'u uyandırmış. İlk başlarda yalnızlığına ilaç olan Orlok daha sonrasında Alan'a bir kabus olmuş. Alan yıllar içinde ondan kurtulmak ve geçmişini arkada bırakmak için Hutter'la evlenmiş. Bunun lanetine bir son olacağını düşünse de aslında hiçbir şey bitmemiş. Film tam olarak bu üç karakterin üzerine kurulu. Hikayede gördüğümüz diğer karakterlerse istemeseler de bu sonu gelmeyecek gibi görünen korkunun bir parçası oluyorlar. Robert Eggers filmin bu versiyonunda anlatım biçimi olarak çoğu bilindik filmlerden esinlenmiş. Tüm zamanların en iyi korku filmlerinden sayılan The Exorcist'ten, 1931 yapımı Dracula'dan, hatta Possession ve The Innocents gibi filmlerin de izleri Nosferatu'da görülebiliyor. Sanki bu filmlerin barındırdığı vampir teması ve ruhani varlıkların bulunduğu türler Nosferatu'da toplanmış gibi. Vampir temasının her türünü çok sevsem de son yıllarda çıkan bazı filmler bu temayı oldukça romantikleştirmiş ve hatta komediye kadar kaydırmıştı. Bu film hem gotikliği hem de gerçeğe oldukça yakın bir hikaye anlatımıyla aslında vampir temasının ne kadar karanlık ve korkutucu olabileceğini tekrar gösterdi. Filmdeki her oyuncunun performansı gerçekten çok iyiydi. Lily Rose Depp'in oyunculuğunu geçtiğimiz yıllarda yayınlanan The Idol dizisinde daha yakından görme şansımız olmuştu. Oyunculuğunu ilk kez o dizide görmüştüm ve kendisini başarılı bulmuştum. Dizinin senaryosu kötü olsa bile kendini gösterme şansını zaman zaman yakalamıştı. Tabi buna şaşmamak lazım nasıl olsa çünkü babası Johnny Depp. Nosferatu'da ise kendini oldukça aşmış. Oyunculuğu kendisinden görmeyi beklemediğim perdelerdeydi. Filmdeki bazı sahneler fazla tiyatrale kaçsa da tüm yeteneğini göstermekten çekinmemiş. Buna Robert Eggers'ın oyuncularına sağladığı özgürlüğün de yardım var tabi. Yaptığı her filmde aktör veya aktrisleri yarattığı karakterin kalıbına sokmaktansa onlara kendilerinden de bir parça gösterebildikleri bir ortam yaratıyor. Bunun en iyi örneği The Lighthouse olabilir. Bu yüzden de Lily Rose Depp, Alan karakterini oynarken kendi sınırlarını da zorlamış. Tek istediği şefkat, ilgi ve kapıldığı şehvetli duyguların onu lanetlemesine sebep olan bir kadını oldukça iyi oynamış. Hazır oyunculuklara girmişken hızlıca diğer performanslara da bir değineyim. Saygıda kusur etmeden büyüklerden başlamam gerekirse Willem Dafoe yine ustalığını göstermiş. Kimyaları uyuşmuş olacak ki son yıllarda kendisini Robert Eggers'ın filmlerinde peş peşe gördük.
Yaşına rağmen hala harika bir formda oyunculuk çıkarmayı başarıyor. Kendisi benim için sinemanın en başta gelen isimlerinden. Çocukluğumdan beri onu izlemeyi çok seviyorum. Kimilerinin X-Men'den, kimilerinin ise Mad Max'ten tanıdığı Nicholas Hoult'un ise bu film bence en iyi performansıydı. Film boyunca korku dolu ve adeta bir kurban konumundaydı. Aaron Taylor Johnson ise 2024'ten beri peş peşe 3 büyük stüdyo filmlerinde gördük ve kendisinin giderek büyüyen bir kariyeri var gibi duruyor. Onu Kraven'dan hemen sonra Nosferatu'da görmek garip gelse de iyi bir oyuncu olduğunu tekrar hatırlattı. Ralph Ineson ise sesiyle ve oyunculuğuyla oynadığı karakterlere çok iyi bir şekilde bürünüyor. O da tıpkı Willem Dafoe gibi Robert Eggers'la çalışmış, ne yaptığını çok iyi bilen bir oyuncu. Son olarak da Bill Skarsgård'a değinmek istiyorum. Kendisinin vampir makyajı ve sesi onu o kadar farklı birine dönüştürmüş ki filmin sonunda Count Orlok karakterini onun oynadığını hatırlayınca cidden şaşırdım. Çünkü kendisinden bir iz yok neredeyse. İzlediğimiz sahnelerde başlı başına bir vampir vardı. Kendisi cidden bambaşka biri olmuş. Nosferatu'nun atmosferi tek kelimeyle gotikti. Oldukça karanlık ve Count Orlok tıpkı geceleri uykunuzda ansızın gelen ve sizi rahatsız edip kabuslar görmenize neden olan bir karabasan gibi. Özellikle filmin ilk yarısında filmi izlediğim salon oldukça kalabalık olmasına rağmen büyük bir sessizlik içindeydi. İzleyen herkes perdeye kilitlenmişti. Sanki Nosferatu cidden salona hakim olmuştu. Bulunduğu her sahnedeki varlığını sanki hemen yanımdaymış gibi hissetmiştim. Uzun zamandır sinemada salonu bu denli ele geçiren bir film izlememiştim. Film üstelik sizi başladığı dakikadan itibaren anında olayların içine bırakıyor. Genelde bu anlatım tarzı çok cesur bir harekettir. Geçmiş hakkında bilgilendirme yapmadan olayların içine bırakılmak seyircide filme bağlanamama riski yaratır. Fakat Nosferatu'da filmin ilk sahnesinden itibaren olay örgüsü ilerledikçe biz de filmle ilgili daha çok şey öğreniyoruz. Burada da korku elementini güzel yapan şeylerden biri yatıyor aslında. Bilinmezliğin korkusu. Bence korku hikayelerini başarılı yapan etmenlerden biri budur. İnsan algısının dışındaki anlam veremediği şeylerden doğası gereği korkar. Çünkü bu şey düşündüğümüzden çok daha büyük ve derin olduğu için bilinçaltımız bunu bir tehdit olarak algılar. Bu yüzden Ellen karakterinin doğal olarak psikik yetenekleri olduğunu ve yalnızlığına cevap verecek bir dua ettiğinde Nosferatu uyandırdığını görmek tüyleri diken diken yapmaya yetiyor. Onunla bu ilginç bağı nasıl kurduğuna anlam veremiyoruz. Ama zaten böyle olması gerekiyor. O yüzden film boyunca olaylara neredeyse Thomas Hutter karakterinin gözünden bakıyoruz. Hikaye aslında onunla ilgili değil. Onun düşündüğünden daha büyük ve derin şeyler yaşanıyor. O Nosferatu ve Ellen hikayesinde bir kurban konumunda. Neler olup bittiğini anlamadan başına gelen korkunç şeyleri yaşıyor sadece. Bu telaşını ve üzerindeki baskıyı da biz de seyirci olarak hissediyoruz. Onun dışında filmde korkuyla beraber bir melankoli de yaşıyorsunuz. Filmin ana karakteri Ellen film boyunca depresyon ve derin bir hüzün içinde. Kendini kocasıyla mutlu bir hayat sürdürdüğünü inandırmaya çalışan biri. Ama aslında bunun bir yalan olduğunu kendisi de çok iyi biliyor. O yüzden hem kendisiyle hem de geçmişiyle yüzleşiyor.
Eğer filmi henüz izlemediyseniz Nosferatu'yu kesinlikle öneririm. Sinemaya gitmek için ayırdığınız vakte kesinlikle değecek bir film. Videoyu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Eğer abone olmayı düşünür ve videoyu beğenirseniz de çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.